Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle temel geometrik kavramlar üzerinde duracağız. Nokta, doğru, doğru parçası ve bunların sembolle gösterimini sizinle paylaşacağım. Hemen hızlıca dersimize geçelim. İlk kavramımız nokta. Nokta geometrinin en temel kavramıdır arkadaşlar. Nokta ile bütün geometrik şekilleri oluşturuyoruz biz. Bütün bulduğumuz, oluşturduğumuz geometrik şekiller hepsi noktaların bir araya gelmesiyle oluşturuluyor. Peki bu nokta ne? Noktayı biz tam olarak ifade edemiyoruz. Yani tanımlayamadığımız, tam olarak tanımlayamadığımız bir kavram. Tanımsız bir kavram ama günlük hayatta gözlemlediğimiz şeyler bize noktayı yanı anımsatıyor. Ne gibi kavramlar? Mesela kalemin kağıtta bıraktığı bir iz olarak düşünebiliyorum ben noktayı. Ya da tebeşirin tahtada bıraktığı iz olarak düşünebiliyorum. Ama herkesin kalemi aynı değil. Herkesin tebeşiri de aynı değil. Yani benim her kalemle bıraktığım nokta birbiriyle aynı olmadığı için bu noktadır, bu nokta değildir diyemiyorum. Dolayısıyla standart bir nokta tanımımız yok. Sadece bilmem gereken nokta ile ilgili olan şey herhangi bir uzunluğu, bir eni veya yüksekliği yok. Birimsiz bir ifadedir ve noktayı ben büyük harfle gösteriyorum. Mesela şurada bir noktayı belirgin hale getirelim. Şöyle bir noktam olsun. Bu noktamı büyük bir harfle isimlendiriyorum. Yani bu noktanın ismi şu anda A noktası arkadaşlar. Bu şekilde isimlendirmiş oluyorum. Temel geometrik kavramlardan doğruyu anlatacak olursak, iki yönde istenildiği kadar uzatılabilen düz çizgiye doğru denir. Şimdi doğruyu bize hatırlatan şey bir çizgi var ve ben bu çizgiyi bu çizgiyi istediğim yönde sınırsız şekilde uzatıyorum. Sonu yok. Her iki yönde de sonsuza kadar götürebildiğim bu düz çizgiye ben doğru diyorum. Ve bunu sonsuza kadar gittiğini belirtmem için her iki ucuna da ok koyuyorum arkadaşlar. Bu ok bana bunun sonsuza kadar gittiğini söylüyor. Bu sayılamayacak kadar çok, yani sonsuz tane noktadan oluşur. Bu noktaların aynı hizada yan yana gelerek doğruyu oluşturduğunu görüyorum. Her iki ucu da sınırsızdır. Bunun bir uzunluğu vardır arkadaşlar ama ölçemem bunu. Bunun bir eni, yüksekliği yoktur. Sadece uzunluğu vardır ve bu uzunluğu ölçemem. Bu doğruyu gösterelim ve örnekle ifade edelim. Bir doğru çiziyorum ben.
Bu doğruyu belirtebilmem için üzerinden iki tane nokta almam lazım. Mesela şu A noktasını alayım. Mesela şu B noktasını alayım. Noktalar büyük harfle gösteriliyordu. Bunu tanımlarken şöyle gösteriyorum sembol ifade ederken. A ve B nok- doğru üzerinde aldığım iki nokta bana doğruyu tanımlamış oluyor. Yönün herhangi bir önemi yok. Her iki taraftan da sonsuza kadar uzatabiliyorum ben bunu. Dolayısıyla ben bunu B A şeklinde de yazabilirim arkadaşlar. Bununla birlikte doğru ifadesini ya da bütün geometrik ifadeleri üzerinde alınan iki nokta yazıldıktan sonra verilen geometrik şeklin küçük hali üzerine çizilerek de ifade edilebilir. Bu ikisi de A B doğrusu anlamına gelir arkadaşlar. Bununla birlikte yine yönün önemi yoktu. B A üzerine küçük bir doğru çiziyorum. Bu B A doğrusu şeklinde de ifade edilebilir. Şimdi noktayı tanımlarken büyük harfle gösterildiğini söylemiştim. Arkadaşlar neden küçük harfle göstermiyoruz? Çünkü doğrular aynı zamanda küçük harflerle ifade edilebilir. Mesela bu ifade, bu çizdiğim mavi doğruya ben küçük harf ile D doğrusu diyebiliyorum arkadaşlar. Doğrunun tanımı ve sembolle gösterimi bu şekilde. Bu nokta ve doğrunun nasıl bir ilişkisi var? Şimdi herhangi bir nokta alalım. Bu K noktası üzerinden doğrular çizelim arkadaşlar. Mesela şöyle bir doğru çizebilirim ben. Bu şekilde bir doğru çizebilirim. Çok güzel geçiyor bu noktadan, fark ediyorsunuz onu siz de. Şöyle bir doğru çizebiliyorum. Bakın bunun hiçbir şekilde sonu yok. Buradan sınırsız sayıda doğru çizebilirim. Yani bir noktadan arkadaşlar geçebilecek doğru sayısı sonsuz tanedir. Sayılamayacak kadar çoktur. Ve bunun bir sonu yoktur arkadaşlar. Ama iki tane nokta üzerinden sadece bir doğru geçirebilirim. Silelim bunu. İki tane nokta alalım. Şu bir nokta, bu da bir nokta. Bu iki noktadan geçen sadece bir tane doğru oluşturabiliyorum. Arkadaşlar, aynı doğru üzerinde bulunan noktalara doğrusal veya doğrudaş noktalar denir. Örneğin yukarıda bulunan bu doğru üzerinde bulunan C ve D doğru noktaları doğrudaş veya doğrusal noktalardır. Bununla birlikte şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Örneğin şu üç nokta, K noktası, L noktası ve M noktası, K, L, M doğrusaldır ifadesi beliriyorsa bana, ben, ben bu üç noktayı birleştirebilirim düz bir şekilde. Ama bana şöyle derse mesela P, R ve S noktaları, P, R, S noktaları doğrusal değildir derse ben bunların ikisini böyle birleştirebilirim belki ama üçünü aynı anda birleştiremem. Yani eğer bir doğrunun bir nok üç noktanın bana doğrusal olduğu verildiyse bu üç nokta birleştirildiğinde düz bir çizgi oluşturabiliyorum arkadaşlar. Doğru parçası ne demek? Bir doğru üzerinde yer alan farklı iki nokta ve bu iki nokta arasında kalan kısım doğru parçasını oluşturur. Bir doğru düşünelim. Bu doğru üzerindeki iki nokta, bu iki noktayı arkadaşlar alıyorum. Bu iki nokta mesela P ve S noktasını şöyle şuraya taşıyalım. P ve S noktaları arasında kalan tüm noktalar P S doğru parçasını oluşturulur. Şimdi bu örneğimizi nasıl isimlendiriyoruz? Arkadaşlar eğer ben P ve S yazarsam bunun doğru olduğunu daha önceden söylemiştim. Bunu sınırlı olduğunu bu uçlardan göstermem gerekiyor. Arkadaşlar bu sınırlandırma ifadesi matematikte şu köşeli parantezler arasına alınarak gösterilir. Yani köşeli parantez bana doğrunun oradan bunun bir doğru olmadığını, bu çizginin bu verilen köşeli parantezin belirttiği noktaya kadar olduğunu gösterir bana. Buradaki P noktasından başladığını ve S noktasından bittiğini göstermek için ben bu şekilde her iki noktaya da köşeli parantez koyuyorum. Bunun bir önemi yoktu arkadaşlar yönün. O yüzden bunu S P doğru parçası şeklinde de gösterebiliyorum. Daha önce söylediğim gibi verilen geometrik şeklin küçük halini üzerine çizerek de ben bunu ifade edebiliyorum arkadaşlar. Bunların ikisi P S doğru parçasıdır.
Ee, şuraya yazayım, galiba görüntünün altında kaldı, kaldırayım kendimi. P S doğru parçasıdır. Bu da S P doğru parçasıdır arkadaşlar. Sınırlı olduğunu göstermek için şu köşeli parantezi kullanıyorum. Şimdi ışına geçelim. Ben geri geleyim. Işın ne demek? Başlangıç noktası sabit olup bir yönde istenilen kadar, istenilen, istenildiği kadar uzatılabilen düz çizgiye ışın denir. Bir doğru parçası bir doğru değil, belirli bir nokta. Başlangıç noktası bu. Bu noktadan bir yönde sınırsız şekilde devam eden bu ifadeye ben ışın diyorum. Başlangıcı belli, sonu belli değil. Peki ben bunu nasıl sembolle göstereceğim arkadaşlar? Şimdi sınırlandırdığım kısma ne koyuyordum? Köşeli parantez koyuyordum. B noktasından sınırlı. O zaman B noktasına köşeli parantez. C'den sonsuza kadar devam ediyor. C'den sınırsız. B'den sınırlı, C'den sınırlı değil. Bu B C ışını oluyor. Arkadaşlar bunu şu şekilde gösterimi de var ama bu çok kullanılmıyor. Biz genellikle bu şekilde gö- gösteriyoruz. Başlangıç noktasından başlıyoruz. Ve en çok ifade ettiğim şey neydi? Küçük olarak şeklini üzerine çizebiliyorum. B, C, kendimi kaldırayım tekrar. B, C ışını. Bakın B, C ışını. Bakın arkadaşlar şöyle bir gösterim oluyor ama bu şekilde sınırlı olan ucuna mutlaka sınırlı ucundan başlamasına dikkat edelim. Bunu oku ters yönden koyarsak e, ifade ettiğimiz e, başlangıç noktasını yanlış göstermiş olabiliriz. E, bu okunuşu B C ışınıdır. Bir doğru parçasının bir ucuna sürekli hiç durmadan doğru parçası ekleyerek de ışın elde edebilirim. Bir doğru parçası bunun örneğin bu ucuna sonsuz tane doğru parçası ekleyerek de ışın oluşturabiliyorum arkadaşlar. Bu şekilde ışını oluşturabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bir ayrım yapalım. Nokta belirli bir ifadedir. Tek bir e, noktadan bahsediyorsak bunun boyu, eni, e, herhangi bir yüksekliği yoksa bu tek bir gün olarak düşünülebilir. Mesela ben noktayı doğum günü ile ilişkilendirebilirim arkadaşlar. Tarihle ilişkilendirecek olursam. Bu mesela yirmi dokuz Şubat bin dokuz yüz doksan iki olabilir. Doğru ise başlangıcı ve bitişi belli değil. Yani bu dünyanın ne zaman başladığını bilmiyorum ben. Ne zaman bittiğini de bilmiyorum şu anda. Dünya tarihi olarak düşünebilirim ben bunu. Başlangıcı belli değil, bitişi de belli değil. Doğru parçası ise başlangıcı ve bitişi belli olan bir ifade. Mesela Osmanlı tarihi buna örnek verilebilir arkadaşlar. Osmanlı'nın ne zaman kurulduğunu biliyorsunuz. Ne zaman yıkıldığını biliyorsunuz. Bu çizgisel olarak ifade ettiğim şey Osmanlı tarihi olarak gösterilebilir. Işına ise Türkiye Cumhuriyeti'ni gösterebiliriz. Türkiye Cumhuriyeti ne zaman kurulduğunu biliyorum. Sonsuza kadar da inşallah devam edecektir. Türkiye Cumhuriyeti de buna örnek gösterilebilir. Nokta belirli bir noktadır. Peki ben doğru, doğru parçası ve ışını nasıl oluşturuyorum arkadaşlar? Bununla ilgili şöyle örnekler var. Doğruyu oluştururken eğer sabit bir nokta alır ve her iki yönden de sonsuz tane nokta eklersem bu bir doğru oluşturur. Ben bir doğru parçası alırsam her iki yönden de dikkat edin, doğru parçası eklemeye devam edersem bu da bir doğru oluşturur. Işını nasıl oluşturacağım? Işınla doğru arasındaki fark ne? Ben sabit bir nokta alır ve sürekli ama sadece bir yönde nokta eklemeye devam edersem ışın oluştururum. Daha demin de dediğim gibi bir tane doğru parçası alır ve bunu sadece